Kokoreçimizi bitirdik. Hemen şöyle bir kilometre bile değil. Hemen daha yakında bir şırdancı Eşo var. Oraya geldik tekrardan. Şuradan şöyle bir başlayacağız. Şırdanımızı alacağız. Sıramızı bekliyoruz. Kokoreç yediğimiz için şurayı kokoreçten yemeyeceğim. Çünkü yedik orada. Burada bir kokoreç mumbar yapacak. Gösterdim size. Şırdan böyle yeniyor. İpini çıkartıyorsun. Bu şekilde. Tamam, bir yandan çekip de bir yandan zor oluyor.
Yapamam, yapamam.
Ah, tek elle olmuyormuş. <laughs> Beceremedim. Neyse, çıktı. Şöyle güzelce bir tuzluyoruz. Ben biberli seviyorum. Şöyle acılı macılı. Bolca da kimyon. Kimyonu bayağı bir serpiştiriyoruz. Arkasında da gerçek limon kullanıyorum ben normalde ama limon suyuna dönmüşler. Hiç sevmediğim bir şey bu da. Çakma limon. Öteki tarafını da şöyle bir tuzluyoruz. Dışarıda olduğumuz için ışıklandırma çok iyi değil. İdare edeceksin artık. Şöyle güzelce. Son bir limonluyoruz. Şöyle hop. Sonra mideye indiriyoruz acı. İlken de ben totosundan başlıyorum. Nefis. Evet, bu güzellik yenmez mi be? Ucundan tutacaksın, tutacaksın, koparacaksın, yiyeceğim bunu böyle. Şimdi mumbarımızı deneyelim. Bu da böyle iniyor.
Başarılı mı?
Valla yeni çıktığı için beğenmedim. Ama idare eder.